yirmi beş kırk merkez. Saldırıya uğradık. Acele destek, acele destek.
Bizimkiler?
Tamam Ali, geliyoruz.
Hüsnü vurdular ya.
Hemen geliyoruz. Tamam.
Allah vurdular adamı ya.
Evlat, dayanın geliyoruz, dayanın.
Ya Hüsnü ölmesin be.
Komiserim duydunuz mu?
Yürüyün beyler. Hadi, hadi yürüyün.
Hadi Volkan, Arda hadi.
Hadi. Mümkünse ulaşmam lazım. Rabbani destek bekle.
Sana yine işim düştü kebap. Custom'daki yatakhanenin üç yüz üç numaralı odasında Zippo'mu unutmuşum. Onu bir an önce bana getirmeni istiyorum. Ayrıca terapist yanımda. O da senden yüz on dört numaralı odaya girip çantasını almanı istiyor. Detayları birazdan yollarım. Bunları yaparsan sana güzel ödüllerimiz olacak. İyi avlar asker. Okey. Burası çok da kötü bir spawn değil. Yandakileri biraz rahatsız edebiliriz. Hop, lag. Aha, karşıya geçelim. Gel bakalım. Ölmüş müdür? Hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Kafaya sıktığıma eminim ama. Yani. İyi, çok güzel vurdum aslında da. Hiç bilmiyorum. Hiç. Ölmüş olabilir ama. Ya ben milisaniye gördüm ve scope'u kapattım, geri kaçtım ama. Karşıdan daha gelen var mı? Liste öyle yoğun ki. Bu bizim adam olabilir. Karşıya geçen. Şuralarda bir yerde koşuyordu. Bunların da arkasında gibiydi ama. Bunları bir yere saklanmış da olabilir. Yok, öldürememişiz. Ölmemiş. Ama ben çok emindim ya vurduğuma. Onu bir replay'de izletirim size de. Hı. Üzdü yani.
Benim o şeye gitmem lazım. Aracı marklamaya. Ama o adam önümde bir yerde. Bunu bal gibi biliyoruz. Bunu açmış mı? Açmamış. Oo, büyük bir şey geliyor. O bayağı dolu. Okey. Armor. dört mü? dört. İyi dursun, şey kasarız bununla. Aa, ağırlık yapsın biraz. S T R'miz artar. Burada adam. Sümük gibi yapıştı herif. Sümük gibi. Oradan çıkmıştı zannediyorum ki. Hızlıca lootlamalıyım. Şuradaki adamlar gelmeden. Güzel. Güzel. Ver abi morfinleri. Oh, markerım. <laughs> Allah, adamın bir sürü marker var. Ya bunu kendi şeylerimi bırakıyorum. Bununkileri alıyorum. Benimkileri insürden döner. Sigortalattığım için. Hadi ver şu şarjörleri ver. Ha. Bandajlar kalsın sende. Allah'ım, adam medikalin her yerini lootladıysa demek ki. Ama ben bu yoldan gitmeyeceğim. Bu yol biraz daha tehlikeli. Yanıma diğer spawn'daki adamlar çıkacak. Evet, bunu bir dolduralım biz. Adamı direkt gözlerinden vurdum ya. Kaskına gelmedi yani. Kafadan vurdum zannediyorum ki. İlkinde kaçtı. İkincisinde kaçamadı tabi. O Luger güzel güzel mermi koymuş. Olur. Bize uyar. Gezerken bakalım. Bazen hiç ummadığınız şeyler spawn olabiliyor. Bunu alırım. Bazen böyle noktalarda anahtarlar çıkabiliyor. Ya da rare eşyalar çıkabiliyor. O yüzden her yere bakmakta fayda var. Bana plug lazım. Screwdriver da alayım.
Soldan adam sesi geldi biliyor musun? Tam da arkamda yani. Ya da bu kapı mı duydum ben? Aynen kapıdan duymuş. Kapının sesiymiş o. Burası çok tehlikeli. En tehlikeli yerlerin başına geliyor belki de burası. Yukarıda sniper scav var mı? Yok gibi. Solumda fight var. O yüzden ben direkt karşıya pushlayacağım. Bir an önce Old Factory tarafından girmek istiyorum. Okey. Şeyin içinde adam var. Şu an ben direkt görevi yoğunlaşacağım. O yüzden haritanın bu kısmından diğer tarafa geçmek istiyorum. Hızlıca. Ama bu demek olmuyor ki fight'tan kaçacağız. Sadece doğru yerden fightlamak istiyorum. Nerede herif? Herif şurada. Buradan da karşıya adamlar geçecek. Çok sikko bir pozisyondayım şu anda. İnanılmaz bir pozisyondayım yani. İki taraftan biri öldü. Zannediyorum ki. En son sol taraftaki sıktı. Yani adam içeriye doğru pushlayabilir. Pushlarsa ben buradan görürüm onu. Bir adam adam. Öldü. Şu an bizim Birinci Dünya Savaşı'nı tekrar yaşıyor adamlar. Adamlar Birinci Dünya Savaşı'nı tekrar yaşıyor. Birkaç tanesini güzel koydum da.
Şurada ölü bir adam var. Yok, yaşıyor. Şu adamın önünde, ha ben yere ateş ediyorum. O adam beni göremiyor. Ben de onu göremiyorum aslında şu anda. Aramızda bir şey var ama renderlanmıyor. Tren rayları var aramızda. Tren raylarına sıkıyorum ben şu anda. O adam olur da kalkarsa şu an hala bak şurası tren rayı. Şu trenin ayaklarını görüyorsunuz. Yani şunun üstüne çıkması lazım. Herif ki ben göreyim onu. Yürüyen adam. Yakın.
Salam alaikum.
Bunu hala göremiyorum. Sırt çantasını görebiliyorum yani. Nereden? O da önümdeki kamyonu göremiyor. Çok güzel değil mi? Şuraya on beş. Bunu görüyor. Huh!
Yakınıma gelirse... Allah dur, telefonum çalıyor. Neyse. Yakınıma gelirse şeyle vuracağım. Sola doğru kaçtı o. Hmm. İyi, zırhımız kurtardı bizi. Adam geliyor. Neyse. Kaçış. Öldürdüm mü bilmiyorum. Öldürdüm büyük olasılıkla. İşte burası böyle bir yer. Burası burada biraz şey oluyor. Olaylar karışıyor. Ben şu armor'u atıyorum yere. Benim artık hızlı hareket etmem lazım. Armor biraz yavaşlatıyor beni. Charger durumu ne? Okey. Katkından sekti.
Ölmüş o da. <laughs> Oo. Hoş geldiniz. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, gel. Gel hacı. Arbateri gel. iki yüz K. yüz elli K. yüz elli K'ydı tam. Tamam. Şöyle yapalım. Ee, çok açıktayız. İlk olarak. İlk olarak çok açıktayız abi. Bu kadar loot'u nasıl götüreceğiz? Of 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 of. Oo. Oy oy oy. At bunu. Bunu. Bunu da at. Bunu da at. Bunu da at. Kalsın. Bunlar kalsın. Aa, bunu da at. Çok heyecanlıyım şu anda. Şu an gerçekten ödüm bokuma karışmış vaziyette. Ya çünkü o kadar açıktayım ki. Bu Luger'e bunu atıyorum ya. Eyvallah, bunu güzel kullandık. Sahibine başlasın ama. Sahibine <laughs> geri gitsin insured'ıysa. S K S'mi de atıyorum. Bununla da artık işimiz bitti. Bu da görevini yerine getirdi. Yani bu kaskı da atıyorum. Bu da yerine, görevini yerine getirdi. Tabancasını aldım. Tamam. Hatta şu maskemi de atayım. Gerçi bu uğurlu maskeydi. Şimdi kafama headshot diyeceğim. Takamıyor muyum? Niye takamıyorum? Neyse. Tamam, takamayayım. O quest item'dı ama ya. Bunu almam lazım. Ağrı kesici atayım. Çok güzel. Arkada da lootlamadığım bir adam var da.
Hayır, R B F almış herif. O zaman bunu atıyorum. Bu kalsın. Hani bu daha pahalı. Bunun al-, içinde alacağım bir şey var mı? Yok. Her şey çöp. Ve el bombası her zaman hoş gelir. El bombası her zaman kapımız açık. Bir M-Lock'u da atıyorum. Ne kadar mermim var? M, o, M seksen. Okey. Aa, yemeğini yiyeyim. Bunu da attım. Hatta bunu alacağım. Bunu alacağım. Bitecek. Okey. Bunun da kafa gitmiş. Tactical support attım. Bununkini aldım. Tactical'ı aldım. Canım mermisi bitmiş. Tamam. O silah o kadar ağır ki. Gerçi ben de şu an çok ağırım. Onun da etkisi var. Ben o adamı nerede öldürdüm? Ben şunda mı yatıyordum? Bu adamın cesedi mi kayboldu? Yok, burada. Ee, Hot Rod'unu içerim şimdi bunu. Hatta şöyle yapalım. Ben bunu içerken biz bunu konuşalım. Ne atayım? Şunu atayım. Boş şarjör var, bunu attım. U M P çıktı adamın içinden de, şaka gibi. Neyse. Neyse. Bunu bir boşaltalım. Ne var? B T. Okey. Ama çek. Ama çek. Ama çek. Ne var peki? B T. Tamam. Bir sürü B T'miz oldu. Şunu boşaltayım bir. Burada bir yer açılsın. Tamam, eyvallah. At bunu. Bunu buraya aldık. Bunu boşalt. Kalsın, bu güzel şarjör. Hatta bunu dolduralım. Biri gelirse duyarım herhalde. Güvenli bir yere geçeceğim yani. Şurada olsun. Bunu da içeyim. elli sekiz kiloyum. Umarım şey açıktır ya. Umarım açıktır yani. Tamam, aldık. Tamam, daha başka bir şey almayacağım. Daha da başka bir şey almayayım artık ya. Gerçekten almayayım yani şu an.
Tamam, şarjörü atıyorum artık. Bu da görevini tamamlamış. Tabi yere. Koşan var. Sanıyorum ki koştu ve gitti. Ben de aynısını yapmayı tercih ediyorum şu anda. Şu an böyle biliyorum ya, bu kadar loot var ya gözümde. Tek yiyeceğim. Şuradan bir tane diyecek adam. Oh, açık mı? Yeşil duman. Süper. Başka var mı? Ben oradan girmeyeceğim. Burası pusanlar olabiliyor. Şuradan atladım o yüzden. Deli gibi stamina kaybediyorum yürürken bile. Bir tane şey basayım. Ne olur ne olmaz. Adam vardır, bir şey vardır. Kapışmamız gerekir. Bir bacağımı alır, yürüyemem bir daha. Full mü? Güzel. Recoil'in ne abicim senin? altmış üç, harika. Güzel bulduk bu silahı da. Ne diyorsun? Scav mı öldürür beni bir tane? Köşeye saklanmış. Buraya girmiş biri. Görevi yapamadım ya. Bak görev kaldı. Görevi yapamadık. Olmadı. Neyse, loot aldık. Bayağı loot aldık yani. O güzel bir şey. Görevlerimizi tamamlayamadık. Ancak loot'la çıkıp evimize dönmeyi başardık. Bakalım gelecek bölümde Skier'in isteklerini yerine getirebilecek miyiz? Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz yorumda atlarla ilgili herhangi bir şeyden bahsedin ki izlemeyenlerin kafası karışsın. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olarak ve videolarımı beğenip yorum atarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.